Soğuk bir kış gecesi. Lee evinde arkadaşlarıyla içip eğleniyordu fakat bu sıradan gece tek bir hatasıyla kendi hayatını geri dönülemez şekilde değiştirecekti. Eğlence gürültüsü karısını ve çocuklarını rahatsız eder. Karısı tepki gösterir. Arkadaşlarını evden yollar. Ama Lee için gece bitmemiştir. Şömineyi yakar. Televizyonu açar, birasının bittiğini fark edince markete gider. Döndüğünde ise evin alevler içerisinde olduğunu görür. Karısı kurtulur ama çocukları içeridedir. Şöminenin korumalığını takmayı unuttuğunu fark eder. İşte bu hata ve çocuklarının kaybının suçluluğu her şeyi değiştirir. O geceden sonra Lee artık aynı adam değildir. Mutlu bir aile babasından kendini suçlayan, yaşamayı hak etmediğini düşünen, içine kapanık, yalnız birine dönüşür. İnsan, acıya anlam yüklemeyi bırakıp onu kabul ettiğinde özgürleşir. Ama Lee hiçbir zaman bu özgürlüğe ulaşamaz.